Put a spell on you.
Ben Hikmet Akyüz, Derin Deniz Butik Otel Genel Müdürüyüm. Derin Deniz Butik Otel Ordu'nun Fatsa ilçesinde yer almaktadır. Biz burada butik otel olarak aynı zamanda balık restoranı olarak hizmet vermekteyiz. Butik otelimizde 12 adet suite odamız, 2 tane restoranımız bulunmaktadır.
Put a spell on you.
Konseptimizi oluştururken kapalı bir mekan değil, açık mekan, ferah bir mekan oluşturmak istedik. Kalitesine güvendiğimiz için BKS ile çalışmaya karar verdik. Restoranlarımızda silinebilir giyotin sistemini kullandık. Aynı zamanda lüks sürgülü sisteme de yer verdik. Silinebilir giyotin sisteminin kolay temizlenmesi, aynı zamanda da uzaktan kumandayla çalışması karar vermemizde en büyük etkenlerden bir tanesi oldu. BKS ve yetkili bayisine işlerinin ve sistemlerin arkasında durdukları için teşekkür ediyoruz. Teşekkürler BKS'ye.
BKS Hayat Balkonda, BKS Cam Balkonda.